Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle bir bisiklet oyunu oynayacağız.
Samet Kaan Kuyucu ile birlikteyiz. Hem oyuncu hem setin hem de karakterine kısa sürede adapte olmuş.
Ee,
Yazın başlayan bir projeydi. Eylül'de da devam ediyor.
iptal.
Bölümde.
<laughs> Evet.
Bu proje size nasıl yansıdı peki? Neler gördünüz, nelerle karşılaştınız?
Oyunumuz açılıyor.
Valla ben on ikinci bölümde dahil oldum.
O müziği çok iyi.
Ee, bir altı bölüm kadar oldu. Ee, girdiğim andan beri çok hızlı bir şekilde adapte oldum.
Joystick.
Çünkü ekip olarak böyle çok iyi anlaşan, birbirlerini hakikaten seven bir ekip var.
<laughs>
Ee, heyecan olmuş bir diziye Tuna olarak katılmak biraz aslında stresli bir şeydir.
Fıstık rahat dur.
Bir e, uyum sağlayabildiniz mi? Bir oyuncu olarak evet bir e, karakter bir anda giriyor, dahil oluyor.
Ee, bu bölümü oynamak istiyorum.
Seyircinin tepkisi nasıl olacak? Oyuncu olarak bunları düşünüyorsun ama ben şey e, çok rahatlar ve ben de şaşırdım açıkçası.
Oo. Aha ben böyle süreceğim. Oo!
Çok hızlı bir şekilde hem karakter hem karakter olaraktan çok uyumlu e, güzel bir şekilde böyle diziye, e, Yalan'ın dünyasına girdim.
Grafikleri çok iyi oyunun. Aha. <coughs> Merhaba. Dıt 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 dıt.
Hayat verdiği Tuna karakterinin seyirciler tarafından sevildiğini düşünüyor.
Merhaba.
Çok iyi bir çocuk Tuna yani. Çok hakikaten e, hem Melike olarak hem e, sihirli karakter sürekli böyle yani yıların yaşandığı bir dünya, sihirbazların olduğu bir dünyaya böyle bir sıcak bir giriş yaptı.
Ay oyun çok iyi. Ön kaldırabiliyoruz. Bakın bu da ben. Dıt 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 dıt. Böyle de zıplıyor. Çok iyi. Burada bir kaza olmuş sanırsam.
O yüzden seyirci de çok sıcak karşıladı. Çok mutluyum o konuda.
Ben şöyle biraz hızlıca gidebilir miyim?
Genç oyuncunun dizide en etkilendiği karakterler bakın kimmiş? Duru benim ya.
Yani ben bir hızlıca gideyim.
<laughs> Vallahi, e, yani Duruşu karakteri değişmiyor.
Allah Allah çarpıyorduk. Merhaba.
Böyle bir e, şey bir kız.
Vallahi oyun çok iyi.
Çok karakterli, çok güçlü bir karakter ya. Gerçekten güçlü bir kadın karakteri.
Allah.
Melike gibi tıpkı aslında.
Ön bir kaldırdım.
Melike de favori karakterlerimden, bayılıyorum yani.
Bir ön kaldırarak gitmeye çalışacağım.
O ailesine, gücüne, e, bütün o dramına rağmen böyle umutlu hayata bağlaması.
Şu anda ön kaldırarak gitmeye çalışıyorum da ters yola sokuyor ön kaldırınca.
O yüzden Aslanlar da yani müthiş oynuyor.
O yüzden şöyle gidelim.
E, Eylül de aynı şekilde. E, ben bu güçlü kadın karakterlerini seviyorum. Yani Melike ve Duru diyebilirim.
Neşeli arkadaşın yok mu?
Bir yere kadar gitti. Ne oldu, bir şey mi diyeceksin sen bana?
Ne söylememi istersin?
Allah. Gidiyorduk.
Bir özür hiç fena olmazdı.
Oldu canım.
Şöyle döndüm.
Keyifli sohbet için başarılı oyunculara teşekkür ediyoruz.
Hızlı hızlı.
Hatırlatmakta fayda var. Yalanın en acılı, en dramatik halini hayatın gerçekleriyle harmanlayan Yalan bu akşam Kanal D'de.
Yavaşlamak yok. Burada da kaçta gittiğimiz yazıyor.
Kimsem yok, hiçbir şeyim yok benim. Sen de bıraktın beni anne. Ben senin annen değilim.
Artık buraya kadar. Bundan sonra üzüntü yok.
Sen de en az bizim kadar kötüsün Zehra. Ama ben sizin o denizlerinizde boğulmayacağım. Senin üstüne basıp karaya çıkacağım. Zehra Karaca'nın mallarının üstüne geçirmiş.
Ne olmuş Necat'a?
Hastaneye giderken yolda ölmüş.
Evet çok iyi oyun. Ön kaldırarak gidiyoruz resmen.
Eğer düşündüklerim gerçekse
Allah ben şu anda ön kaldırarak gidiyorum.
Yusuf Kale bir ifade istiyor.
Hani böyle bazı bisiklet videoları olur ya.
Bitireceğim zaten.
Ha, onun gibi işte.
Sigara almış.
Ön kaldırarak bisiklet kullanıyorum ben. Bir de ön kaldırarak hani. O da var.
Haber nerede? Magazinde orada diyelim.
Dön dön. Ters yola girdik.
Son gelişmelerle programımıza devam edelim.
Döndüm.
Dilan Çiçekli'nin
Son anlık dönüş yaptık orada bir. Şu anda vallahi ben ön kaldırarak gidiyorum.
Gökçe Bahadır'ı kıskandığı anlarda neler yaşandı?
Ah! Tamam, dönebiliyorum. Şu arabayı bir geçelim biz. Heh, geç şöyle.
Kez açıkladı. Sezen Aksu sekiz yıl aradan sonra sahnelere geri mi dönüyor?
Dön. Şöyle yavaşça git.
Seyirci ister misin artık sahnelere?
Ya da bas bas gaza bas. Bu oyunu ben çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.
Başrollerini Evrim Alasya ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Aşk Biter Mi tiyatro oyununun premierindeyiz.
Hadi. Biraz hızlı mı gitsek?
Dilan Çiçekli'nin sevgilisi Rafael Cemo Çetin'le katılıyor geceye. Adana Altın Koza Film Festivali'nden yeni dönmüş.
Heh. Tamam, biraz yavaşla.
Adana'dan geldim. Biraz yorgunuz ama tatlı bir yorgunluk var.
Şimdi. Hızlanıyorum ki buradan gideceğim çünkü.
Evet.
Şöyle ben bir gideyim.
Ee, yani ilk yapımcılık deneyimi. Ee, çok güzeldi benim için. Şimdi ikinci yapımcılık
Oyun gerçekten de iyi yani.
benim için güzel bir başlangıç oldu, güzel bir deneyim oldu.
Yani ön kaldırarak gidiyorum bildiğin.
Ve yer almadığım e, işlerde.
Bu oyunu bu arada Google Play Store üzerinden yükleyebilirsiniz ve
Peki yeni oyuncu için yaz nasıl geçti?
Valla güzel geçti, bol bol gezdik.
oynayabilirsiniz.
Şimdi biraz buralarda.
Yani bisiklet oyunu yazın çıkar.
Rafael Cemo Çetin'le bir oynayabilieceği konuşuluyor. Çıkan bu haberlerle ilgili düşüncelerini soruyoruz.
Allah. Ee, yol bitti mi?
Şu an keyfimiz yerinde.
Aa, yol bitti. Ne yapacağız? Yol bitti.
Şebnem Bozoklu ve Aliye Uzunatağan geliyor. Ünlü oyuncu kızı Evrim Alasya'yı izlemeye de geliyor.
Yol bitti yalnız. O zaman şuradan gidelim.
Kızımı alıp kızımı seyretmeye geldim büyük kızımı.
Dur.
Çok heyecanlıyım.
Eğlenceliydi bu bölüm.
Olacağını şimdiden biliyorum. Ee, Evrim Alasya sanata çok yakışıyor.
Bir dakika. Dur.
Şebnem Bozoklu alıyor sözü.
Ha, buradan para alıyoruz.
Oyunu izlemeyi iple çekiyor.
Evrim'in de çok heyecanlı olduğunu biliyoruz.
Aa, burada da kod giriyoruz.
Hep birlikte. Çok çalıştı, çok uğraştı bu oyun için.
Anladığım kadarıyla.
Biz de çok merak ediyoruz ve çok heyecanlıyız.
Ahuya Tuğ yansıyor kameramıza. İki duayen arkadaşının yer aldığı oyunu izleyeceği için oldukça heyecanlı.
Hmm. Hardcore.
Ya heyecanlıyız.
Oo.
Evet, çok sevdiğimiz iki tane arkadaşımızın e, işleri, insanların işini izlemeye geldik.
Allah.
Vallahi heyecanlıyım. Premier olduğu için daha insan ekstra heyecanlı oluyor.
Ay, çok fena bunlar.
Bakalım hep beraber deneyimleyeceğiz.
Dur şimdi.
Bu yazı oğlu Kemal'le geçirmiş.
Güzel, çok harika geçti. Kemal'le beraberdik.
Tamam.
Evet, çok güzel vakit Geçirdik. Hiç bitmesin istedik yaz. Ama okullar açıldı, mecburen döndük. Şimdi işte
Şuradaki parayı almak için döndüm.
Hatice Aslan da orada. Festivale katılan filminin heyecanını yaşıyormuş şu sıralar.
Hazır mıyız?
Festival zamanı olduğu için
Öldük.
ilk önce uluslararası
Hardcore bayağı zor.
filmi, onun heyecanı var. Ee, yarışan filmler çok çok e,
Burada garaj var.
gerçekten Türk filmi
Oo, bisikletler de var.
E, ona hazırlanıyoruz.
İsmail Demirci'ye merhaba diyoruz.
Bu bisiklet oo çok fenaymış.
Oğlu Ali ile yaptığı paylaşımlar çok konuşuluyor. Ee, şu anda çocuğumla birlikte güzel vakit Olarak geçiyor aslında bir evlat olarak da.
Aldın mı?
Ona oğlum karar verir, bilmiyorum.
Aa.
Ee, güzel, çok güzel. Ee, eşim film çekiyor.
Hmm, buradan da kaskımızın rengini değiştiriyoruz.
Ben onunla ilgileniyorum daha çok. Güzel, keyifli.
Ben bu bisikleti mi aldım?
Selin Bayraktar da orada. Aşk biter mi diye soruyoruz.
Bakalım almış mıyım?
İnsanlık ömrü boyunca var olduğu e, zamanından beri hep bunu sorgulamıştır. Aşk biter mi, bitmez mi?
Ee, şu offroad.
Sıfat değiştirir, anlam değiştirir, dönüşür aşk, aşk ama her zaman var olmuştur.
Yok, almamışız, alamamışız da.
Ee, savaşlara sebep olmuştur. Ee, yeni birlikteliklere sebep olmuştur, ayrılıklara sebep olmuştur, sebep olmuştur.
Oo! Takla attık. Ah, dizim acıdı.
Pek çok şeye sebep olmuştur. Yağızcan Konyalı da geceye katılan isimlerden. Aşka küstü mü senin diyor Yağızcan Bey.
Şuradan bir uçalım.
Küstü mü? Yok.
Oo! Allah Allah Allah, düştük.
Yok yok. E, uzun zamandır hayatımda kimse yok. Ondan
Ne taraftan gidelim arkadaşlar? Gidelim yani şuradan.
Şu an hayatta kimse yok.
Ön kaldırarak gidelim mi?
Neden yok birini hayatına Düşünce, e, düşünceleri olsaydı şu an biraz daha hareketli zorundayım.
Ön kaldırarak. Bakalım ne kadar gidebileceğiz ön kaldırarak.
Yani ben bir yani olursa neden olmasın yani.
Şuradaki parayı da aldık. Elleri aldık.
Afra Saraçoğlu ve Ender Şahin de Afra Hanım geceyi özetliyor.
Allah Allah, düşeceğiz Allah. Ah.
Yemek yedik.
Afiyet olsun.
Evimize
Düştük arkadaşlar ya.
Bir dargın bir barışık olduğu Mert Ramazan Demir'le görüşmesini soralım.
Şuradan bir gidelim biz hızlıca.
Onunla ilgili bir şey söyleyecek misin? Bir şey söylemeyecek misin? Erkan Kolçak Köstendil, Damla Sönmez ve Rıza Kocaoğlu'nun başrollerini paylaştığı filmin galasındayız.
Dur şimdi dön. Dön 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 dön.
Cansu Kuzu, eşi Erkan Kolçak Köstendil'i yalnız bırakmıyor o gece.
Zıpla şöyle bir.
Yani çok uzun sürdü. Haftalarca, aylarca üzerinde çalışıldı.
Düştük.
Çok emek var. Ee, çok da eğlence var.
Hoppa.
Eğlenerek çekildi bu film.
Biraz hızlı gidelim.
Ben de e, bazı zaten Türk filmi biliyorsunuz hayatımda çekildi.
Çünkü buradan gideceğiz.
E, filmler böyle olduğu için de gerçekten e, zor iş başarmak.
Ama ön kaldırmayacağım. Bir kaldır. Tamam.
E, çok keyifli. Ya çok heyecanlıyım.
Gökçe Bahadır ve eşi Emine Ersoy el ele kameralar karşısına geçiyor.
Oyun yani keyifli. İnternetsiz oynanılıyor.
Yeni tarzıyla dikkatleri çeken ikili o meşhur bebekleri anımsattı bize.
Yavaş git.
Gökçe Bahadır oyunculardan çok daha heyecanlı.
Bu oyun bana
Erkan'ın ne kadar heyecanlı olduğunu
Rage Light diye bir tane oyunu hatırlattı. Böyle bir tane oyun vardı. Ön kaldırarak şehirde dolaşıyordunuz.
dinledim.
Görevleri yapıyordunuz böyle. Ön kaldırarak gidiyordunuz böyle.
Bu arada Gökçe Bahadır müzisyen eşi Emir Ersoy'la Avusturya Konsolosluğu'nun düzenlediği gecede sahne aldı.
Bildiğiniz böyle gidiyordunuz yani. O oyunu hatırladım böyle giderken. Biraz hızlan. Ama bu oyunda serbest dolaşabilir ve arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Oyunun öyle bir özelliği de var bu arada. Yani oyunu tavsiye ederim. Dön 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 dön.
Gökçe Bahadır'ın bir şarkıcıyla düet yaptığı sırada
Ama yani ön kaldırarak gitmeyi düşünüyorsanız yavaş gidin. Çünkü hızlı gidince hızınızı alamayabiliyorsunuz.
İkilinin bu hareketi Özkan klip olarak yorumlandı.
Mesela şu parayı alacaktım, alamadık. Şu anda vallahi ön kaldırarak gidiyorum.
Deniz Baysal eşi Barış Yurtçu'yla boy gösteriyor gecede. İkilinin yapacağı düet beğenirken Deniz Hanım olduğunu öğreniyoruz.
Biraz hızlan. Hızlan canım, hızlan. Boş ver. Boş ver artık. Virajda dönemiyorsak dönemeyelim. Ne yapayım yani.
Çok çekiniyorum. Şarkı söylemek ne diyeyim bilmiyorum.
Dur dur. Allah Allah, gidiyoruz gidiyoruz.
Ya ben acaba söyleyebilir miyim dedim.
Oh, gitmedik.
O da sağ olsun yaparsın dedi.
Allah.
Seçim tabii ki Barış'tı. <laughs> Ne kadar kaldı?
Ben bir, bir yerde kestirme görmüştüm. Heh.
Çekiniyordu şeyde.
Şuradan gidelim.
Söylemekten yani sahnede de çok panik atak falan tutuyor.
Hızlan.
Ee, onu biraz
Bu yoldan gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
iki üç günde verdik.
Bu yolda biraz hızlı gideceğim.
Ekip de güzel yani. O yüzden
Çünkü canım hızlı gitmek istiyor.
birazcık belli
Dur, yavaş yavaş. Şuradan bir atlayalım.
Yani Ekim herhalde diye Devrim Özkan ekrana dönen Deniz Baysal'a jest yapmak istemiş.
Zıpırda. Oh oh oh, çok iyi bir inişti. Bas.
Ancak gönderdiği çelenkle isim ve soyadları karıştırınca olanlar olmuştu.
Deniz Özkan, Devrim Baysal sete gelmiş.
Para var. Aferin, parayı aldık. Orada çukur var.
Olaylar olaylar. Devrim de içeride soracağım onu.
Yani şu anda güzel gidiyoruz.
Deniz haberi olmasın.
Bir zıplayayım. Ön kaldır hatta, ön ön.
Çelenk oldu.
Allah! Çukura gidiyordu.
Yaptı çelenk. Sen ne düşündün bilmiyorum yani.
Şöyle ön kaldırarak yavaşça gideceğim yani.
İşte o çok konuşulan çelengin sahibi Devrim Özkan'a Gökhan Töre ile de ilişkisinin nasıl gittiğini soruyoruz.
Artık yapacak bir şey de yok diye düşünüyorum. Şöyle gidelim.
Çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim. Senleydik değil mi geçen gün? Çok güzel. Her şey yolunda.
Çiçeği burnunda çift Deniz Kaya ve Gökhan Kaya da burada.
Hadi dön. Aferin.
Vallahi çok mutluyuz. Ee, yani bu anı bekliyorduk
Aa, yola çıkıyor bura.
Düğünümüzü çok güzel yaptık sene.
Dur şimdi. Yola çıktı.
Ee, insanlar da çok sevdiler.
Böyle yapmamızı çok mutluyuz. Allah
Burası o öldüğümüz yol.
Düğünde Barış Arduç'un marifetiyle sergilediği halay çok konuşuldu.
Hani düşmüştük ya burada. Orası bura.
Şubat
Orada para gördüm.
Ee, çok güzel bir düğün oldu. Herkes çok eğlendi. Halay çekmeye devam ediyoruz.
Orada para gördüm ben.
Kanal D'nin sevilen dizisi İnci Taneleri'nin yöneticisi Onur Akbay'la birlikteyiz.
Vallahi şu anda
Yeni sezonda seyirciyi büyük sürprizler bekliyormuş.
hiç güzel olmayan bir yoldan yirmi beş lira için.
Sahneleri Evet. Ee, tarih konusunda
Yani bu yola gireni de hiç görmem diye düşünüyorum.
ee, ama daha tam tarih belli değil. Çekimlerimiz devam ediyor.
Neyse gidelim.
Güzel bekliyor, iddialı bir sezon.
Hız yap ve ön kaldır.
Akın Akınözü gecelerde çıkıyor karşımıza. yedi yıldır birlikte olduğunu sandıkları Şevval Cihan'la ayrıldığı haberlerini doğruluyor.
Ön kaldırarak yavaş yavaş. Yavaşça gidelim yani.
Yani diyelim. Birlikte aldığımız bir karar. Öyle biraz herhalde yalnız kalmak istedim.
Şu parayı aldık.
Müsaadeniz var.
elli lira.
Ne demek ya?
Çok güzel.
Ee, fotoğrafı yaşamamız aldığımız bir karar.
Dön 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 dön. Aferin.
Bakalım Dilan Çıtak ve eşi Levent Kırca'yla görüntülüyoruz.
Hadi.
Çıtak geçtiğimiz hafta uçakta yansıyan çok konuşulmuştu.
Hızlan hızlan. Boş ver.
Nasıl olduğunu merak ediyoruz ünlü şarkıcının.
Tamam.
Hayır.
Dur.
Hayır.
Cüsselerini biliyorsun biraz daha.
Hayır.
Yani etkilenmişsinizdir diye düşünüyoruz. Üzerinize de çok gelindi.
Tabii ki, tabii. Yani bu konuyla ilgili zaten konuştuk yeterince. Şu an daha konuşacak bir şey yok. Ne kadar konuşursak o kadar benim lehime. Hiç gerek yok. Ben bir şey söylemedim. Kuralları hatırlattım. Hayır, sen kuralları hatırlatmadın. Bir şey söyleyeceğim.
Gidiyoruz.
Bu yaşadığı gerginliğin son dönemlerde babası İbrahim Tatlıses'le yaşadığı sorunlarla bir alakası var mı diye merak ediyoruz doğrusu.
Bas bas ya.
Etkilenmiş olabilir misiniz?
E, yeterince gibi.
Allah. Of Allah.
Ama olan pembe kediyle ilgili bir problem yaşadığımda kimseyi gözüm görmez.
Ay ya. Şöyle de gidelim de.
Yemek
Gözde Kansu annesi Selma Kılıççıoğlu ile çıkıyor karşımıza. Anne kız özlem gideriyormuş.
Buradan gitmiş miydik? Gitmedik diye hatırlıyorum.
Kızınız Gözde Hanım'ı ekranda gördüğünüz zaman neler hissediyorsunuz Selma Hanım?
Yavaş. Ön kaldır. Ya da dur kaldırma. Heh, şimdi kaldır.
Anne adayı Zeynep Tuğçe Barat takılıyor kameramıza. Nasıl gidiyor hamilelik?
Aa, orada para var. Dur o parayı alayım ben.
Tam olarak anlayamıyorsun.
Ama oradan zıplayabilmemiz gerek. Zıplayabilir miyiz?
Güzel gidiyor gibi, heyecanlıyım.
Peki hazırlıklara başlandı mı?
Henüz başlamadı. Ee, yani böyle birazcık daha bekliyorum. Ee, belki hani alıp
Dur zıpırdayacağız. Yanlış yerde zıpırdadık.
neler falan başladı.
Hakan Altun'un Harbiye Açık Hava konserindeyiz.
Hadi çık.
Sahne öncesi heyecanlı başarılı şarkıcı.
Çıkabildik mi? Çıktık. Da zıplayamadık yani.
Bodrum'da yaşayan Hakan Altun İstanbul'da sevenleri soruyor.
Aa. Allah! Aa, oh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Son bir şöyle takla atarak videoyu bitirmek istiyorum.
Hakan Altun'u dinlemeye gelenler arasında Buray var.
Öf.
Sadece şarkı tüyoları mı yoksa aşk tüyoları mı alacaksınız Buray Bey Hakan Bey'den?
Hımkır. Ay. Hımkır.
Aynen öyle olacak.
İyice.
İstanbul'da isimli yeni filminde rol alan ünlü oyuncu Hayat Verdiğim
İyice. Dolu oğlum burnu.
O iyi oldu.
Hımkır.
Yere batan sağlam bir komedi. Yani birbiriyle asla buluşmaması gereken insanların e, bir araya geldiği bir saçma.
Bas bas. Şuradan gidelim.
Devamı yani.
Bilmediğim yollardan gideceğim.
Tövbe edip Umre'ye gidiyor İstanbul'un en büyük kabadayısı. Ve tövbesini bozması çok kısa sürüyor yani. Ve müzik yükseliyor. Hakan Altun muhteşem sesiyle her kalbi dokunmaya yaradı o gece.
Biz nereden gidecektik? Yani şuradan. Şimdi bir gidelim oradan. Burası biraz taşlıymış. Ondan biraz titriyoruz. Yani neyse. Hı, iyi bari para varmış. Para için geldiğimiz iyi oldu. Para bulduk bir elli dolar.
Harbiye semalarını her sözü nice yaşanmışlıklarla dolu şarkılarıyla inletiyor başarılı şarkıcı.
Şöyle bir gidelim. Aha orada da para var. Zıpırda. Aferin. Ama parayı kaçırdık. Gel gel. Al hadi. Aferin. Şimdi şöyle bir gidip bir atlayayım.
Zekeriya Ünlü'nün sıra gecesindeyiz. Sevenleriyle buluşturacağı yeni şarkılarının heyecanını yaşıyor.
Allah Allah. Allah. Dur dur.
Bomba gibi türkümüz var.
Buradan geçebilir miyim?
Onları inşallah stüdyoda başarıp
Oo geçti geçti. Bizim bisiklet de iyi çıktı yani.
paylaşacağız. Güçlü sesi ve geniş repertuarıyla Zekeriya Ünlü kendisini dinlemeye gelenlere muhteşem bir müzik ziyafeti sunuyor.
Ah. Düştük ya. Neyse. Şöyle bir şey de yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Yani çünkü depolama alanım sonra doluyor. Video çekemiyorum. Sonra diyorsunuz niye video atmıyorsun diye.
Geldi şarkıcı yapıyor Zekeriya Ünlü.
Çünkü depolama alanım doluyor işte benim de. Ne yapayım yani? O kadar video çekiyoruz.
Neyse şuradaki parayı da alalım. Hadi.
Sizleri şimdi de Hande Yener'in Sezen Aksu şarkılarını seslendirdiği Sezim'e götürüyor.
Zıpırda. Hadi. Aha da çıktı. Vallahi da çıktı. Billahi da çıktı. Burası biraz titriyor. Aldım parayı da. Şöyle bir zıpırda bakalım. Yani bilmediğimiz yollardan gidiyoruz şu an. Hiç bu yollardan gitmedim. Ya. Biraz zorlanıyoruz giderken. Ha, burası o yola çıkıyor. Tamam. İyiymiş. Uğraşmamak için bu kestirmeden gidebilirim. Artık yani. Şöyle hızlan. Burada hızlı gitmeyi düşünüyorum. Tamam. Ön kaldır. Ön kaldırarak zıplayanı da ilk defa görüyorum yani.
Sezen Aksu şarkılarıyla unutulmaz bir gece yaşatıyor sevenlerini.
O parayı alabildim mi? Alamadık. Neyse şurada bir para var. Onu aldım en azından. Çok iyi gidiyorum. Şuradan da gidelim.
Hande Yener konserine kısa bir ara veriyor ve minik serçeyi arıyor.
Bir şey denem deneyeceğim. Drift ya da yolu çizebiliyor muyuz? Olmadı. Bir dakika bir daha.
Ben konuşmuyorum, sen konuş. Burada çıldırıyoruz senin için.
Kayıyor da çizik olmuyor. Şuradan şöyle bir kumsala gidelim.
Hande Yener iki bin on altı yılından beri sahnelere çıkmayan Sezen Aksu'ya geri dönmesi için bir çağrıda bulunuyor. Ve
Vallahi kumsala geldim denize.
cevap geliyor.
Suya girelim mi? Ama suda gidiyor. Suda gidiyor vallahi bisiklet. Ama ne o tablete su gelmesin sonra bozulur mu filan. Hızımı alamam. Ah, bayağı yüksek zıpladık.
Türkiye Milli Basketbol eski kondisyoneri Ertan Bedir'le bir araya geliyoruz.
Ha, buraya geldik.
Yazın aldığımız kiloları hızlı bir şekilde verip forma girmemiz için bakın ne yapılması gerekiyor.
Tamam.
Ee, ilk önce alışkanlıklarımızı değiştirmemiz lazım. Çünkü E, yazın e, genelde şu oluyor. E, yeme, içme, uyku, bütün e, alışkanlıklarımız değişkenlik gösteriyor.
Şuradan atlayalım.
İşte e, bunu kendimize yağı e, keserek diyebiliriz.
Atlanıyor mu oradan? Yok, burası nere be?
E, spor egzersizleri, fonksiyonel antrenmanlar yaparak e, biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Böyle bir yer var. Ha, atlanıyor. Dur atlayalım.
Spora başlamadan önce mutlaka ısınmak gerektiğini belirtiyor Ertan Bey.
E, işte bir beş dakika ya da e, treadmill'de ısınıp daha sonra e, yürüyüşümüze
Hazır mıyız? Basıyorum.
ve bantlarımızı e, bu hareketleri yaptıktan sonra e, yürüyüşümüzü e, çekiyoruz.
Hem de ön kaldırarak. Allah, düştük ya.
Burada slide yapıyoruz.
Video bitti.
Yine kalçayı ve quadriceps'i, hamstring'i e, ısındırıyoruz.
Evet, videonun sonu. Bir dakika. Son takla atarken havada bitireceğim.
Ertan Bedir yazın alınan kiloları vermek için bu egzersizlerin evde de yapılabileceğini belirtiyor.
E, yapacağım.